Arkadaşlar bu halka e, sonradan takılma değil. Bu halka e, ülkelerin özel kuvvetlerine yapılan, yani operasyonel operasyonel durumlarda belinize bağlamak için. iki yüz kırk beşlerin bazı modellerinde de vardır. beş yüz on birlerde de var. Eski serilerde de var. Yani savaş durumunda, şimdiki zamanda diyeyim operasyon, operasyon durumunda silah belinize bağlamak içindir. Bunlar sonradan takılma değil. Ee, bazı yorum yazan arkadaşlar silahların yapma olduğunu söylüyor. Ee, ruhsatları burada. Herhangi bir <laughs> yapma silah değil. Anlamayan yorum yapmasın. Toplayalım silahlarımızı. Bu beş yüz on bir serisi. Biraz